Ah! Ne oluyor ana? Ne oldu anam? Anam ben niye trendeyim ya? Merhaba arkadaşlar, bu arada ben Yusuf. Roblox'tan piyano robot'tan geçtim arkadaşlar. Artık Ahmet'in bana Roblox yazmasına gerek yok arkadaşlar. Artık ben yazmayı öğrendim. İsterseniz göstereyim size. Göstereyim size bakalım. Arkadaşlar. Hoppala. Evet, Roblox yazdım arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Ben Yusuf piyano robot yaptım kendime. Aynı şeyi söyledim zaten. Anam burası Amazing Master mı acaba? Lint'te sürükleniyordum. <gasps> Lan burası neresi? Arkadaşlar. E burada su var. Ama ben robotum. Suda bozulurum direkt arkadaşlar. Ee, orada bir gemi var. Ona ulaşmaya çal- ulaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Hatta robot atımla, robot atla uğraş çalışacağım arkadaşlar. Ondan robot atımla ulaşmaya çalışacağım o gemiye. Gel lan gemi efendi. Arkadaşlar deniyorum ama robot at her seferinde uzun zıplayamıyor. Hmm, ne yapacağım ben şimdi? Burası Motion Master falan değil ki. Allah belanı vermeye robot at. Robot at. Piknik alanı abi burası. Umarım ben Aa işte bu sihirli ev. Sihirli ev. İşte arkadaşlar sihirli ev sayesinde istediğim her yere gidebiliyorum amına koyayım.
Arkadaşlar bir şey olmaya başladı, da oluştu. Ama arkadaşlar bu bizim adayım seviyor ki. Arkadaşlar bu ne? Senin yapacağın işe sıçayım. Senin yüzünden Roblox dünyasına değil sanki Roblox dünyasına ışınlandım. Şuna bak abi. Bildiğin piyano, bildiğin piyano Roblox'ların yanına ışınlanmış. Bir de abi su Roblox. Bozulacağım. Arkadaşlar like atın. Lütfen bozulmam. Like atarsanız. Oh, dünya varmış. Oh be, Slime Creators varmış. Sağ olun arkadaşlar like attığınız için, bir rahatladım he. Az sonra Roblox olursam da ölüyordum az sonra içindeki su yüzünden arkadaşlar. Oha! Biri Roblox olmuş. Ben de bir ara Roblox olmak istiyorum ama olamıyorum. Niye? Niye mi? Ne demiş efendim? Onlar zengin, ben de fakirim. Şuna bakın arkadaşlar. Benim Robux bile yok. Roblox bile yok. Yani para bile yok arkadaşlar. Ben ama ama gerçek hayatta fakir değilim ama Roblox'ta sadece zengin değilim. Keşke arkadaşlar bir gün bile olsa Roblox'um olsaydı. Hmm. Hmm.
Acaba yeter artık. Bu benim için kolay bir parkur. Benzemiyor hiç. Hiç arkadaşlar. Arkadaşlar ben neden geçiyorum? Parkur. Kızım yüzünde. Anamına koyacağım bu parkurun. Arthur Fonger fa. Ya sen şimdi lan. Bu git. Şimdi o şarkı siktir git lan de bana. Ama ebenin yıkı nasıl geçti abi bu birden? Hızı da var. Online geçir. Keşke abi hilen yanımda olsa. Hilem abi niye yok diyorsunuz? Hile niye yok? Çünkü abi ben de hile silindi. Hilem olsa direkt kolayca parkurumu yapardım. Abi hadi ama. Oo bak senin ulaşmam gerek. Ulaşmazsam çok fena kötü olur. Vallahi ulaşmak istiyorum. My Singer Master'da huzurla yaşamak istiyorum. Aa! Ben ama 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 ben ben My Singer Master'da huzur yaşayıcı yaşayamayacak mıyım? Yaşayamayacağım maalesef. Maalesef. Yaşayacağım bunu yemek istiyorum. Abi bunu bana sarı Robux yaptı. Niye değil? Sarı Robux demiyorum. Amına koyayım sarı Robux. Niye ben Robux gibi sana gönderiyorum? Burada çok sıkıldı canım arkadaşlar. Durun bir saniye ben bunu geç. Arkadaşlar yeter şu parkuru iki saattir geçemedim.
Abi ne oluyor Allah aşkına? Burası Sonic T V. Anam Mickey Mouse'a dönüştüm hemen. Lan benim rengim turuncu, ben beyaz olurum abi direkt. Abi ben direkt Hoppala. Hoppala. Neyse abi. Bunun rengi de bildim. Benim en sevdiğim renk kaldı. Siyah. He. Oh be. Oh be abi, hemen de tamamladım ha. Kazandım mı yoksa? Evet arkadaşlar. Yes be yes. Yes yes. Yes yes yes. Ben de ben de gibi alacağım. Aa! Üzgünüm arkadaşlar ama görüntüyü kapatmak zorundayım. Arkadaşlar tekrardan Tails turuncusu oldum. Sonunda arkadaşlar tekrar Roblox turuncusu oldum. Ama yine mi? Ya bu sefer aç bu Roblox olmuş. Yeter. Aa! Çıktı. Çıktı. Niye ben şarkı söyleyip duruyorum? Ta ta. Acili şaka mı oldu ben bize koyayım? Aa. Ah, yine gel, yine gelebildim sonunda dünyama kendine olmayı sevdim be. Şimdi o sarı Roblox kim sizce arkadaşlar? Tabii ki de Ahmet Efendi. Aa! Durun kaşlarımı düzeldi. Roblox kim sizce arkadaşlar? Roblox kim arkadaşlar sizce? Tabii ki Ahmet Efendi. Ya! Bir de açlı ışınlanırsın diyor biri de. Sana gösteririm atlı ışınmayı. Yusuf'cum dur bir anımı fark ettin galiba. Hayır. Aa! Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, hadi ay, durun arkadaşlar. Tekrar en baştan yapayım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hadi bye. Bye. Kendinize like atmayı da Pro Kamil'e abone olmayı da unutmayın. Ahmet ölmedi ama. Ha, Yusuf ona şaka yaptı. Ahmet de ona şaka yapmıştır. Yapmıştı. Hadi görüş, hadi görüşürüz. Bye bye.